Haydi bakalım başlayalım. Evet. 20 yıl sonra Diablo 2 Resurrected Technical Alpha Play. Hadi bismillah. Hayırlı olsun arkadaşlar. Nvidia yanında şovunu yapıyor ekran kartıyla. Evet. Optimizasyon eyvallah, Optimiz. Onu da Optimiz. Blizzard'ın eski logo. Blizzard'ın yeni logo. Blizzard Kuzey. Kuzey'in çocuğu. Kuzey'in oğlu Blizzard. Windows etkinleştir. Yanıyor. Alev alev. Alev alev. Sibel Can. Alev alev. İblis. Cehennem ateşinde kebap keyfi Diablo 2. Bakalım. Placeholder only. Hadi bakalım. Hadi holder. Gel bunu oğlum. Evet, Diablo'nun eski logosunu görüyoruz. Yanıyor. Arkada SGK, mağdur SGK'lılar. SGK batmış. İlk Diablo'dan sonra SGK biliyorsunuz battı. Evet, ilk ikinci oyundan hatırladığımız sinematikler başladı. Işık gören bir yerde yatıyor kardeşimiz. Gollum, Gollum, Gollum. Gollum, Gollum, Gollum. Saçlar falan var dedenin yalnız ha. Dede iyisin. Dede sen iyisin ya dede. Salya. Dedenin salyası akıyor dedenin. Dedem çiş var mı çiş? Dedem çiş var mı? Dedem çiş var mı?
So, Marius, at last I find you.
Aa, bu şey ya, Ariel miydi? Kimdi bu?
Tyrael.
Tyrael.
Yes, now I recognize you. I should have known you'd travel in this.
Ya neyse tamam, next next. Stay a while and listen. Hele bir dur dinle. Welcome to the Diablo 2 Resurrected Technical Alpha ünlem. Ne diyor? We are excited falan filan. Çok güzel bir mutluluk diliyoruz. Güzel bir hayat keyfimiz var. Of ya, burada da böyle bir şey çıktı sesi kısınca. <laughs> Neyse. This gameplay test. Evet, bu test amaçlı. Yani burada patlarsa çatlarsa ve yani bu sırada da patlama çatlamalarda bozulmalarda biz zaten dataları veriyoruz falan filan diyor. Abi eyvallah, bunu önceden bize sağlayan Blizzard'a teşekkürlerimizi yolluyoruz. Uuu, TCP/IP game. IP mi yazacağız? Ama da karakterimiz yok. Options, Cinematics, Next. Hadi play. Tamam. Ha. Online, local, create new. SAAS. Yeni yen başlasın. Oo, Necro yok.
Amazon Hanım var. Barbar Bey var. Paladin yok. Sorceress var. Büyücü. Ya bayan sonuçta. Bir de adama bakmaktansa Amazon mu acaba? Büyücü. Ya bu aralar büyü falan da çok bilmiyorum ama bakayım. Yap hareketini mami. Var ya, Bedaş'tan çağırırlar. Bacımı Bedaş'tan çağırırlar. Elektrik konusunda sıkıntısı var. Bedaş. Just Bedaş. Aa, kaldı öyle. Kızım takılma. Neyse dayıya bakalım. Dayı gel. Ha, bu zaten tanıdık. Abi biliyor ama yanlış hareketle biliyor. Sen gel. Amazon iyi ya. Amazon hani hazır yükselen bir feminizm dalgası da var. Amazon'u alalım. Ne diyelim Amazon. Amazon'a da o zaman Kaz Dağları diyelim. Kaz Dağları. Yumuşak G yok. Kaz Dağları. Kaz Dağları. Ne isim koyalım ya? Bayan sağ ol. Hanım senin. Hanım senin. Hanım senin. Senin. O da hanım. Hanımsel. Hanımseyi. İyi. Hanımseyi. <laughs> Nereye hanımseyi? Bir hanımsayamadım hanım. Hanımsa diyelim. Hanımsa. Hanımsa. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Hanımsa. Çıt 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 açılıyordu bunlar eskiden böyle loading'de. Açın. O kapılar açılsın lütfen. Evet. Windows'u etkinleştir.
Good day.
Hah, good day, good day. Var Reis. Bir hareket edelim. Oo, her tarafa akabiliyoruz neredeyse. Varriv peşimizde zaten. Bu bizim bildiğimiz Tristram. Şimdi bir opsiyonlara mı baksak neler var neler yok. Options. Sound sonda. Sound'u biraz ben kısacağım. Efendim. Efektler mefektler gelsin. Grafiğe bakalım. Window mode manyaklık. Full screen bir şey yok. Texture very high. Texture very high, very high. Smata. Tamam iyi. Anti-alias falan. O da tamam. Gameplay, gameplay, gameplay. İşte tamam, buraları biliyoruz zaten. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bir bakacak bir şey yok. Return to game.
Greetings, stranger. I'm not surprised to see your kind here. Many adventurers have traveled this way since the recent troubles began. No doubt you've heard about the tragedy that befell the town of Tristram.
Çok güzel bir müzik ama ya. Kıstım ama.
Some say the Diablo, the Lord of Terror, walks the world again.
Bayağı müzik kötü.
I don't know if I believe that, but a dark wanderer did travel this route a few weeks ago.
Buradan açsam sesi.
He was headed east.
<laughs> Yine bu çıkıyor.
Hadi bakalım. Ne yapacaktık ya? Abi o elemanı görünce de stash'imiz burada. Ivır zıvır, tamam. Neyimiz var? C karakter. Ha, bunu yenilemişlerdi, evet. Hanımsa hanımsal yapsak da olurmuş. Attack damage. Fallen Mollen. Tamam. Map'imiz tab'de tabi. Ha, map böyle yapmışlar. Map şöyle şey yapabiliyorduk değil mi? Aa, map burada kalıyor. Eskiden üstüne oturtabiliyorduk. Tamam. Chelsea Hanım bu ıvır zıvır yapıyor.
Hi there. I'm Charsi, the blacksmith here in camp.
Bir şey lazım olursa beni bul diyor. Bayan.
It's
Bayanlı. Trade'lik bir şeyimiz yok. Quest al, nereden alıyorduk? Kapının çıkışından mı alıyorduk quest'i? Otoran yok mu ya? Otoran. Kaş ya.
Well, well. I never expected to see an Amazon in these lands.
Hah, kim geldi? Amazon.
You're very brave to have come here. Many of my fellow sisters have fallen under some dark spell, and if you're not careful, you may fall prey to it as well.
Bak, kadınlar kadınlara destek oluyor. Helal olsun. Öyle olmalı zaten. Tamam. Bir konuşalım bakalım. Selamun aleyküm var. Gossip. Gossip yapalım.
In this camp, those of us who have remained true to our order are forced to live among common traders and farm animals.
Yani bir gossip girl. Bak buralarda bazıları delikanlı, bazıları yanlış işler peşinde.
Welcome to our circle of suffering.
Lan Circle of Suffering görmemişsin sen. Biz Circle of Suffering'de biz dolaşıyoruz. Şu açalım. Açık ama zaten. Hiçbir yere gidemiyoruz. Her yer kapalı tabi. Akara kokara gidelim bakalım ne var ne yok. Akara'mız bizim büyücümüz. Hah, quest geldi.
I am Akara, High Priestess of the Sisterhood of the Sightless Eye.
Kardeşlik.
I welcome you, traveler, to our camp, but I'm afraid I can offer you but poor shelter within these rickety walls.
Gözsüz. Görmeyen göz. Kardeşliği.
You see, our ancient sisterhood has fallen under a strange curse. The mighty citadel from which we have guarded the gates to the east for generations has been corrupted by the evil demoness Andariel.
Üzerimizde lanet var. İşte dış güçler falan filan diyor. Zaten East.
I still can't believe it.
Yani zaten West olsa şaşırırdım.
But she turned many of our sister rogues against us and drove us from our ancestral home.
East tabii her şey. East'ten sıkıntı çıktı. Tamam, anladık.
Now the last defenders of the sisterhood are either dead. There is a place of
Hah, quest has been updated. Ne yapıyoruz? Den, tü, tü, tü. Evet hatırladım. Hadi gidelim. Hadi bismillah. Buralarda shift'e basınca duruyor mu?
Not in town. Not in town.
Ha, şehirde mevzuya girmem diyor. Tavuk. Evet beyler başladı ya.
I shall purge this land of the
Alt yazıları bir saniye, özür dilerim. Options. Subtitle nerede subtitle? Grafik gameplay, subtitle. Low vision mode değil. Subtitle on. Hadi devam. Return to game. Şöyle kenarlardan. Bu nasıl koşuyordu ya? Nasıl koşuyordu? Run, R. Ha. Ha. Hayırlı olsun. Evet, hack and slash keyfi. Otomatik altın toplama var artık. Yaslıyoruz herkese. Dayı gel, senin sırta bir çok sopa vuralım. Aa, Rakatiçular, Fallen. İşte bu yavşaklar. Cüceleri. Eagle Orb. Cacık cacık ürünler. Hadi bismillah. Ne düştü? Ok düştü. Hadi hayırlısı. Şurada ne var? Daşlar maçlar oynuyordu eskiden. Aa, reis burada. Dayı neyin var? Selamünaleyküm. Of, ikiye yarıldı abi. Herif hiç kendine iyi bakmıyor herif, reisler. Bunlar çok sağlıksız halk ya. Bu halk sağlıksız. Oo, yansıma var. Vay, şekil çocuğu. Run. Hah, run'dayız. Otomatik run'dayız. Tamam. Hah, gel gel gel. Ben de seni bekliyordum. Baba kaçıyorlar bir de oğlum. Bunlar hani troll gibi iki laf ettin mi hemen geri basıyor. O elindekini alayım. Zoom'un var mıydı? Nerede? Hah bak, Daş. Daşkaya. Evet, oyunu anlatayım ben biraz. O normal bildiğimiz 20 yıl önceki Diablo 2 motorunun üzerine şunu da alalım. Experience XP'miz çarpı 2 olacak şu anda. Normal Diablo 2 motoru üzerinde, yani altta Diablo 2 motoru çalışıyor. Üzerine ise 4K'lık, yani yeni görüntüleri koymuşlar. 4K diyor. Biz tabii 4K oynamıyoruz. 1080p oynuyoruz. Reisleri vuralım. Oyunu level up olduk. Hadi bismillah. Strength'e mi vereyim? Dexterity'e mi vereyim? Bunların olayı ne? Attack. Dexterity'ye verelim. Strength'e verelim. Strength bir dexterity. Bir de Vitality. Hadi eyvallah. Aa. Current skill level 1. Öğrendik mi? Öğrendik. Hadi Allah. Aa, bunları silemiyor muyduk? Anne. Abi hiçbir şey okumadan bastım ya. Şuursuz gibi. Inner Sight Illuminates. Abi. Bak buna basardım ya. Fire. Neyse, bunları şimdi ilk önce buna, her işte bir hayır vardır diyoruz. Ve Evet, artık mızrak kullanmaya mecburuz. Koş bayan, koş bayansal. Bayansa. Ha, orada bir ortam var. Kimse yok. Hah. İblisin mekanı. Serdar Kuzuloğlu içeride bekliyor. Hadi bakalım.
I hear foul creatures about.
Hadi arkadaş. Oo, kalabalık geldi şerefsizler. Ha, bu bunları ayıltıyordu değil mi şerefsiz şaman? Öldürün. Zaten başındakileri patlattım mı bunlar kaçıyor hepsi. Yani şimdi örnek de vermek istemiyorum da bir şeye benzer, şuna benzer, buna benzer, aya benzer diyeceğim. Hadi bunları alalım. Ah şaman yavşağı al. Şakşuka. Yedik yalnız arada bir iki tane. Ha bu şerefsiz gel buraya. Lavuk. Çok özür dilerim. Öyle. Küfretmek zorunda bırakma beni. Fallen. Burada ne var? Gel abi gel, sen de gel. Sen de gel. Sizin amiriniz kim? Sen yetkili birisine benziyorsun. Al bakalım. Oğlum sizi ben kahvaltıda yerim ya. Yavşaklar. Cihazlar düştü ama Katar. Yılan yine Katarlılara düştü. K. Evet, bu oyundaki en acayip şey. Bütün kasaları açan anahtarlar var. Inventörde bakalım ne kadar yer kaplıyor. Her anahtar bir tane. Yok, 5 tanesini şey yapabiliyoruz. Bu ne? Çok demiş. Aa, bomba atıyor. 5-15 vururum diyor. Sorceress, büyücü bayan. Assassin, bu da bize olmuyor. Bu bize oluyor galiba. Bunu alabiliyor muyuz? Ne yapabiliriz? Ay pardon, çok özür dilerim. Hı. Aa, bunu da yapmamışız. Atak normal atak. Hiç okumadık, hiç okumuyoruz. Nasıl yapıyorduk ya? Neyse akalım bakalım. Quest ne? Bütün herkesi öldür diyor.
There is a place of great evil in the wilderness.
Tamam. Tamam tamam. Buradayız. Buradayız arkadaşlar. Sabaha kadar buradayız. Bir hapımızı alalım. Hop, kısa yol 2. Evet arkadaşlar, lavuklar burada. Oo, ring. Halka. İmalattan halka.
Evet. Karanlık ya, karanlık. Bu oyunun o kafası da çok acayipti. Çok karanlık ve abi bayağı atmosfere bak. Çok güzel. Hop altın. Bir dakika bir inventörümüze bakalım. Anında ya bunu yukarıda taşı. Town Portal Identify'ımız var. Hadi bismillah. Oh, maksimum stamina canımıza can kattı. Allah razı olsun diyoruz. Swap weapons. Ha böyle. Bunda kaç vuruyor? Damage 6 14. Bu kaç vuruyor? 1 3. 6 14 daha iyi ya. Throw damage ama o. One hand 1 5. Ha. Bu 1 artık ne yapalım? Çok şükür. Çok şükür diyoruz. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Nerede reisler? Abi benim oryantasyon bir de çok fena. Ayıptır söylemesi, tam bir geri zekalıyımdır. Yol bulma konusunda. Yani benden daha kötüsünü bulamazsınız. Hah, geldik bir yerlere. Bir duygular başlayacak. Nerede lan amiriniz sizin? Hah, lavuklar. Hadi o gitti. Bir şey düştü. Çın diye bir ses geldi. Ruby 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 ruby. La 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 la. Evet, stamina. Neyse kendine geliyor. Dede ne yaptın dede? Yat yerine. Hadi dede. Assign, assign. Ah, şu armor şirin, armor şirine. Evet. Hadi bakalım. Şimdi Passive Magic, Bow and Crossbow, Magic Arrow. Ateşli mi vursak ya? Ateşli nereye gidiyor? Patlayana gidiyor. Multi shot var burada da. Cold Arrow. Bu yaramaz. Yavaşlatır. İyi. Bu ne yapıyor? Attack rating artı 10. Hızlandırıyor. Yok. Magic basıyor. Allah Allah. Büyü Allah'ın işine ikiye ayırıyor bir şeyi. Gayet de. Oo. Strafe. Ya ben bunu istiyorum. Bunu evet.
Bunu şimdi W ile de şöyle yapacağım. Hoppa. Evet beyler, evet. Şimdi tamam, böyle kalsın. Evet, şimdi strength bizim olayımız dexterity tabii. Oklu moklu bir şeyler kullandığımız için. Hoppa, buraya iki tane basalım. Buraya bir tane basalım. Buraya bir tane, buraya bir tane basalım. Tamam. Fire 2.7'ye çıktı damage'imiz. Stamina 90 hayvan gibi. Vitality stamina mi şey yapıyordu ya? Mana da gerekiyor bize. Neyse ya, çok mal müdürü gibi başladık oyuna artık. Kusura bakmayın heyecandan. Aa, zırhımızı alalım. Cildim taşlaştı. Gör oğlunuz. Oo reis çok güzel yapmışlar. Hadi dağılın dağılın.
Not enough mana. Not enough mana.
Oo, manalıymış bu işler.
I need mana.
Bu işler bedavaya olmuyor. Oo, hızlı bayağı. Dur, şu şamanı bayıltalım. Hey he he yapma bana kardeş. Of, burası karışık. Şu reise reise reise.
Not enough mana.
Mana yok. Gerçekten mana yok. Evet, o zaman reise bu atacağız herhalde bunu. Al reis. Hayrını gör. Al, önce reisi alalım. Of, reis sağlam yaslıyor. Al reis, üstü kalsın. O dagger, mana potion. Mana potion. Healing potion. Ha, tabla mıydı bunlar ortaya çıkıyordu? Neyle ortaya çıkıyordu ya bir yerde düşenler? Bu minyonlar da sağlamcıymış. Ama kafa çalışmıyor. Evet. İlk boss'umuzu aldık ya. Çok güzel. Vur kafasına vur. Vur bacım vur. Vur bu. Bunlar oyda bayağı da minyon gibi minyonmuş. Minyonların sevgilisi. Ya bunları da çok güzel yapmışlar. Tekrar ilk oyundaki gibi. Of, ışığa bakın. Işığa bak. Gayet güzel. Evet. Den of Evil. İblisin mekanı. Bir tane daha pozisyon çakalım. Bir basalım çakalım. Evet. Bu manalı. Efendim W dedik mi? Manamız çok yavaş regenerate ediyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Vallahi ne yapacağız? Düz dayak. Dağılın. Amirlerini vurdum, nasıl kaçıyorlar keriz gibi.
Quest update oldu. Ne oldu? Monster remaining 5. Al bir tanesi burada 4. Başka neredesin? Neredesiniz oğlum? Inventory'miz fullledi mi? Fulllemedi. Güzel. Inventory'de bir şey vardı. Dur, burada abi var. Abilerin de canını alalım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dayı. Hayırlı, hayırlı sabahlar. Şurada gitmediğimiz bir yer var gibi. Kaç şey kaldı? 2 reis kaldı. 2 admin bayılttık mı bu iş tamam. İlk quest'i bitirip o adminler. Ben kaçayım biraz. Biraz da sana abi yanlış yaptık. Hep aynı admine kaçırmamız gerekiyor aslında. Hadi hayrını gör. Hadi sen de git. Oley. Quest bitti. Quest'i bitirdik.
Perhaps now the sisters will trust me.
Bu ne? Report'a bak. Aa, çok güzelmiş. Quest'imiz. Akara'ya gidiyoruz. Tamam, Akara'ya gidiyoruz. Ne yapalım? Şeyle mi gideyim? Tamam ya, bir şey kullanalım. Basıyorum portalı. Vay, helal. Hadi kampa. Evet. Akara nerede? Akara burada. Hadi Akara, güzel bir şeyler ver bize. Ünlemini sevsinler.
Good evening.
Kıyafet de güzel. Mor. Mor çatı.
You have cleansed the den of evil.
Evet.
You've earned my trust, and may yet restore my faith in humanity.
İşte ben sana artık güvenebiliyorum diyor.
Your reward is training in the skill of your choice.
Ha, bir skill veriyor. Alt taraf hatırlıyorsunuz şey level şeyi. Evet, bize ne yaptı? Skill verdi. Magic Arrow. Biz neye tutulmuştuk? Evet, bunun manası 3'müş. Bu 1.5 mana. Abi biz evet ya. Mana cost 2 bu da. Damage eksi 15. Vallahi bilemiyorum ki. Pasif Eliminates nearby değil de bize şey lazım. Tamam abi, bu iyi. Crit basalım. Helal. Akaracığım çok sağ ol. Evet, Diablo 2 Resurrected. Bir de şu taraflara gidelim. Abi gayet güzel yapmışlar.
Greetings.
Daha detaylı bir inceleme yapacağım. Nerede? Önce bir hayda, bizim şeyimiz nerede?
Good day to you, partner. I'm Guy.
Guide'in olayı neydi? Trade. Bir de bunları okutayım ben. Assassin zaten bizlik bir şey yok.
Sattık. Dagger. Unidentified. Bu bize olur ama ne istiyor? Fast Speed. Arrow Quantity 22. Bizim kaç şeyimiz kaldı? 299. İyi. Bu da bizlik bir şey yok. Kaça satabiliyoruz bunu? Oo, bayağı iyi okuttuk. Armor, Defense 4. Ha, Shift'le hold Shift to compare. Bu daha iyiymiş abi, bunu daha eyvallah diyoruz. Hazır gelmişken üstümüze başımıza da bir şeyler alalım. Defense 2, Belt size 204. Şimdi ona da mı harcamasak mı? Durability, durability. İnceleri biraz daha şey yaptıktan sonra gördüğünüz gibi oyun gayet güzel. <laughs> Ben bir kendime geleyim 2 dakika ya. Çok yorgunum. Ondan sonra Castella'da.
My rogue scouts have just reported an abomination in the monastery graveyard.
Ha. Manastır. Aa, Raven'lı muhabbet değil mi?
Apparently, Andariel is not content to take only the living.
Evet, Blood Raven. Abi çok güzel quest bu da.
Bloodraven, one of our finest captains in the battle against Diablo at Tristram, was also one of the first to be corrupted by Andariel.
Dur şimdi bundan sonra ara vereceğim. Bir bakayım. Ondan sonra tekrar esas daha doğru düzgün bir oyunu anlatmak istiyorum yani.
Now you'll find her in the monastery graveyard, raising our dead as zombies.
Ben de yorgunum. Biraz kendim toplayacağım.
We cannot abide this defilement. If you are truly our ally, you will help us destroy her.
Şimdilik Diablo'dan bu kadar. Abi kadın konuşurken üstüne konuştum ayı gibi ya. Çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. <clears throat> Quest'i de görelim. Çok güzel. Güzel yapmışlar. Eskisi de çok güzeldi. Evet. Save and exit. Evet. Technical Alpha. <clears throat> Allah razı olsun. Birazdan gelip tekrar oynayacağım. Çok teşekkür ederim. Done. I am Done. Windows'u etkinleştir Diablo. Hanımsa. Level 3 Amazon. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Bu da burada. Evet. Kaydı durduruyorum. Herkese iyi günler. Bol Diablo'lu günler. Öpüyorum. Öpüldünüz.